Merhaba arkadaşlar. Bugün Intuos Draw tabletimi tanıtmak istedim. Ee, daha doğrusu bugün almak nasip oldu. Ee, meraklıları olursa kullanmak isteyen ya da grafik tablet arayanlar varsa ilgisini çekeceğini düşündüğüm için bir video hazırlamak istedim. Kutuyu açmıştım ama aklıma gelince bir video hazırlamak için şey yaptım. Kutuyu açmayı yarıda kestim. Sizle birlikte açıyorum daha doğrusu. Tabletimizin boyu bu. Draw modeli. Üstünde dört tane fiziksel tuş var. Şu arka kısmı açamayacağım ama nerede? Şurada U S B girişimiz var. Ee, Wi-Fi kablosuz bağlantımız olabiliyor. Tabii ekstradan pil almamız gerekecek tablete. Tablet gördüğünüz gibi şu boyda bir şey. Ben yirmi bir inç monitör kullanıyorum. Yanında bu kadar kalıyor. Tabletimiz bu. Arka kasayı şu an açmayacağım. Bu kullanım kılavuzu. Tabii Türkçe dil desteği yok. Ama sanırım sitesinden erişebiliriz. Şu normalde U S B kablomuzun üstünde duruyor. Bu driverları indireceğimizin adresin linkini vermiş ama telefonun odaklama da biraz yavaş olduğu için şu şekilde görürseniz buradan indirme yapabiliyoruz. Tabi gördüğünüz gibi burada bir anahtar olayı var. Kutunun köşesinde kalıyor. Onunla giriş yaptıktan sonra siteyi driverlarımızı falan indirebiliyoruz. U S B'miz yaklaşık bir buçuk metre kadar. Şöyle göstermek gerekirse yani hemen hemen bir buçuk metre falan. Bunu geçtim. Bu arada merak eden olursa bu benim mikrofonum True Star. Onu, arada onu da kaynatayım. Süngeri beş liraya aldım. Yani kullanıcıları biraz yaygın herhalde. Bilgileri olsun, bu süngerle daha iyi bir ses kaydı alabiliyorum. Bunu geçelim. Tablete devam ediyorum. Yazılım C D'si filan bu kutumuzun içinde. Ekstradan var. İşte kullanımıyla ilgili filan.
Bu kutu içinden gelen C D. Şöyle karışmasın. Bu şekilde bir yazılım C D'miz var. Tabii güncel driverlar için herhalde web sitesine uğra-, uğramakta fayda var. Bu da mağazanın mağazada a-, açıkçası ayrı duruyordu. Tabletin yanına koymuşlardı. Bu da Türkçe açıklamalar filan bulunan C D'miz herhalde. Gerçi burada kurulumu ile ilgili kullanımlar filan mevcut. Çok dokunmatik deneyim. Bu harici olarak orada gördüğüm bir C D. Kutu içerisinde, içerisinde çıkmıyor. Ben koymuş oldum almışken. Şu da kalemimiz. İki tane fiziksel butonu var. Gördüğünüz gibi. Ucu yaklaşık yoğun kul-, kullanımda iki ay gibi gidiyormuş ortalama. Ondan sonra herhalde biraz deforme olmaya başlayıp kullanımda sıkıntılar yapabiliyormuş. Yani verimli çalışmayabiliyormuş daha doğrusu, onu ekleyeyim. Bu videom buraya kadar. Bir dahaki videomda Windows içinde sistem üzerinden kayıt yapacağım için öyle devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Ben burayı toplayayım. Adobe ürünlerini de değerlendireceğim büyük ihtimalle. Ama Blender'da da sanırım kullanabiliyoruz tabletimizi. Blender kullanıcılar için ek olarak bahsedeyim. Bu videonun da sonuna geldim. Bir dahaki videom dediğim gibi işte bilgisayar üzerinden incelememiz olacak. Şimdi, şimdilik kalın sağlıcakla.